Bu kadar özenle hazırlandığına göre herhalde önemli biriyle buluşacaksın.
Hayır, kimseyle buluşmayacağım Adnan. Nasıl görünüyorum?
Çok şıksın. Ama niye bu kadar şık olduğunun sebebini hala söylemedin bana.
Aslında konuşmuştuk. Sana eski Azade'yi ayağa kaldırmak istediğimi söylemiştim.
Bir kadına kıyafet yetiyor demek ki. Hı?
Karan birazdan Sancakzade Holding'in yönetim kurulu başkanlığını devralmaya gidiyor Adnancığım.
İş hayatına dönmen için o koltuk biraz erken değil mi? Biraz iddialı bir karar. Bence
İş hayatında iddialı olmanın hiçbir zararı yok Adnan. Hatta iyi bile.
pekala. Ya beni burada konakta bırakacak mısın yalnız bu hasta halimle?
Evindesin, çok iyi bakılıyorsun, iyileşmeye de başladın. O yüzden içim çok rahat Adnancığım.
Madem başkanlık koltuğunu bu kadar istiyorsun, o zaman bana vekalet edebilirsin. Ben dönene kadar tabii. Ben döndükten sonra da sana uygun bir yer buluruz şirkette.
Çok ağır bir hastalık atlattın Adnancığım. Seni çalışman için zorlayamam. Ama illa çalışmak istiyorum diyorsan döndüğünde o koltuğa oturmana müsaade etmeyeceğim. Ha yine de çalışmak istiyorum dersen sana uygun bir pozisyon buluruz mutlaka. Sen bunlar için hiç kaygılanma. Bir an önce iyileşmeye çalış.
Azade iyi dinle. Şirket yönetmek, konak yönetmeye benzemez. İnsanları idare etmelisin, müşteriyi memnun etmelisin. Bütün bunlar...
Ah siz erkekler. Bir kadının evi yönetmesinin kolay olduğunu sanıyorsunuz. Tamam Adnancığım, rolleri değişiyoruz. Bugünden sonra konağı sen yönet ve gör bakalım. Müşteriyi memnun etmek mi zor yoksa çocukları mı? Neyse, ben geç kalmadan gideyim artık. Bu arada bir an önce yemeklere karar ver. Sonra evin ihtiyaçlarını belirle. Ee, çocuklar kaçta çıkarlar, kaçta dönerler. Acaba dönerler mi? Bunlar için kaygılan. Müge'nin derslerini de takip etmeyi unutma sakın.
Bütün bunları bana meydan okumak için yapıyorsun değil mi?
Hayır Adnan. Ben kendime meydan okuyorum. Sadece kendime. Evlendiğimizden beri aklıma, zekama, yeteneklerime hiç değer vermedim. Ben bunu kabullenen Azade'ye meydan okuyorum. Sakın seni suçladığımı sanma. Suçlamıyorum. Hatta şimdiki aklım olsa Feraye'ye gitmene bile müsaade ederdim. Senin çocuğuna hamile olduğunu, sonra doğururken öldüğünü bilmek bile benim için yeterince acı. Ama sonunda aklım başıma geldi. Bir kadının böyle boş şeyleri düşünmek için zamanı olmamalı. Hayatına, önüne bakmalı. Neyse, sana kolay gelsin. Akşama görüşürüz.
Dün sana söylemiştim. Seninle görüşmek, konuşmak istemiyorum dedim.
Ayşe, inadı bırak. Avukatın olacağım. Sen de bunu kabul edeceksin.
Etmeyeceğim.
Edeceksin.
Etmeyeceğim. Burada çürüyeceğimi bilsem de seni avukatım olarak kabul etmeyeceğim. Şimdi git lütfen.
Edeceksin Ayşe. Edeceksin. Sen misin inatçı, ben mi? Hadi bakalım göreceğiz.
Pardon, bakar mısınız?
Bir sıkıntı mı var?
Evet.
Hayır. Bir sıkıntı yok hanımefendi. Ben kendisinin avukatıyım. Biz kendi aramızda konuşur çözeriz.
Avukatım değil. Hala vekaletimi vermedim ona.
Az sonra vereceksin ama. Hanımefendi, izninizle müvekkilimle beni baş başa bırakır mısınız acaba? Bak, çocukluk yapıyorsun. Otur şuraya iki dakika konuşalım. Lütfen. Lütfen diyorum sana.
Tamam. Bu seninle son konuşmamız. Neden avukatım olmak istiyorsun söyler misin?
Seni özgürlüğüne kavuşturmak için, seni buradan çıkarmak için. Sen cezaevi hayatı kolay mı sanıyorsun ha? Çocuk oyuncağı mı bu?
Dışarı çıkınca çok mu mutlu olacağım? İçerisi gayet rahat. Hem bekleyen biri de yok zaten beni.
Var mı yok mu orası beni ilgilendirmez.
Burası da seni ilgilendirmez.
Burası ilgilendirir. Çünkü suçsuzsun. Suçsuz olduğunu kanıtlayacağım, adalet yerini bulacak.
Bana en büyük adaletsizliği sen yaptın Ferit. Beni göklere çıkarma, düşersem çakılırım dedim. Sen de benim elimi tutacağıma söz verdin. Ama bak işte gördün mü? Çakıldım. Ya kolay mı zannediyorsun seni böyle görüp içeride o koğuşun karanlığında boğulmak?
Bu konuları konuşmak istemiyorum.
Ya hiç mi üzülmüyorsun bana? Hiç mi acımıyorsun? O zaman derdin ne? Ne istiyorsun benden? Söyle ne istiyorsun ya?
Ben artık senden hiçbir şey istemiyorum Ayşe. Açıkçası sen benim derdim değilsin. Benim derdim gerçek suçluyu yakalamak. Baha'yı öldürüp seni buraya atan her kimse o benim de düşmanım. Ve o her kimse katil. O katil yarın gelip konakta benim ailemden birine zarar verebilir. Benim korumam gereken bir ailem var Ayşe. Bizim seninle oynadığımız evcilik oyunu artık bitti. Nasıl bir gerçeklik içinde olduğumuzun farkında mısın? Ha? Yapma bunu. İnat etme. Gel vekaletini ver, avukatın olayım. Gerçek katili bulalım. Sen de buradan çık, özgürlüğüne kavuş. Ne yapmak istiyorsan yap. Benim tek derdim adalet. Seninle bir derdim yok.
Günaydın. Sana sıcak simit getirdim. Çay yapmış mıydın?
Hayırdır, ne oluyor ya?
Ya benim doktorum buralarda da. Gitmeden sana uğrayayım dedim, kahvaltı ederiz diye.
Benim işe gitmem lazım.
Gidersin ya. Acelen ne? Genel müdürsün oğlum sen. Kovamazlar seni.
Hayırdır anne ya? Dün ettiğin laflara ne oldu? Ben barıştığımızı hatırlamıyorum da.
Ben de küstüğümüzü hatırlamıyorum.
Benim çıkmam lazım.
Yaman. Sen bana küsemezsin. Olmaz. Bak Betül de terk edip gitti bizi zaten. İstifasını verdi şirket. Yani kaldık baş başa. Benim kıymetimi bileceksin, mecbur. Düşünsene. Betül bile terk etti bizi. Çok komiyiz.
Aa, niye öyle diyorsun ya? Ferit var. O bu sıralar boşta. Bence ona git. Senin kıymetini anlar.
Çekemeyeceğim sabah sabah kötü şakalarını. Çayı koy gitmiyor kuru kuru.
Sana çıkmam lazım dedim.
Peki. Akşam plan yapma. Buradayım.
Kalp Yarası A T V'de.